Sauna nasıl kullanılmalıdır? Saunayı ilk kez kullanıyorsanız temel noktaları bilmek gerekir. İlk olarak ısıdan korkmayın. Size zarar vermez ancak süre önemlidir. İlk kez saunayı kullanıyorsanız genel kullanım süresi olan 15 dakika yerine 10 dakika kalın. Ancak 8'den de az olmasın. Çünkü aksi halde vücudunuzun ısınması için yeterli zaman olmaz. İlk birkaç sauna kullanımından sonra düzenli olarak terlersiniz. Çünkü vücut bir düzine seansta kademeli olarak saunaya alışır ve ter bezlerinin tam kapasitede çalışması sağlanır. Tüm sauna evrelerinde sakince rahatlamak ve hiçbir şey düşünmemek önemlidir. Aç karnına saunayı kullanmayın. İdeal olanı yoğurt veya meyve gibi hafif yiyecekler yemektir. Saunadan önceki ılık, siyah ve papatya çayı terlemenize yardımcı olacaktır. Saunadan sonra ise alkol almayın. Saunaya getirmeniz gerekenler duş almak ve kendinizi kurutmak için iki havlu ya da saunada dinlenme evrelerinde bankta kullanmanız için bir bornozdur. Saunaya girerken tüm metal nesneleri çıkarmanız gerekir. Metaller sadece iyi bir terlemeyi önlemekle kalmaz, cildin yanmasına neden olabilir. Saunaya girmeden önce ılık veya sıcak bir duş alıp ve sabunla yıkanmalısınız. Bu sadece bir hijyen kuralı değildir, aynı zamanda cildin gözeneklerini açacaktır. Duş vücuttaki kasları da gevşetir. Önemli olan saunaya girmeden önce iyice kendinizi kurutmalısınız. Aksi halde terlemek zorlaşır. Saunayı pamuklu bir havluyla girin. Daha düşük sıcak olan alt bankta oturun ya da yatın. Sonraki adımlarda daha yüksek banklara geçebilirsiniz. Saunayı sık kullanmaya başlasanız da en az 8, en fazla 12-15 dakika kalın. Saunada her zaman yavaş hareket edin. Sauna sonrası adım duş alma veya suya dalmadır. Sauna sonrası duş her zaman soğuk su ile alınmalıdır. Soğuk su sizi normal vücut sıcaklığına geri döndürür ve kan damarlarını, özellikle de kılcal damarları çalıştırır. Doğrudan soğuk duşa girmeyin. Yıkanmaya kalbinizin uzak tarafından başlayın. Suyu önce sağ ayak, sonra kasık ve tüm bacağı tutun. Sol bacak için de aynı işlemi yapın. Ardından suyu dirseğe, omza, göğüse ve yüze uygulayın. En son sırtınıza suyu tutun. Dalma havuzlarını kullanacaksanız başınız da dahil olmak üzere suya tamamen dalmayı unutmayın. Yine unutmamanız gereken, soğuk suya dalmak kan basıncını yükseltir. Düşük tansiyonu olanlar için çok faydalıdır ama kesinlikle yüksek tansiyonu olanlar için önerilmez. Sauna ve duştan sonra dinlenmeye hazırsınız. Bu aşama saunaya tekrar girmeden önce, bu çok önemlidir, en az 15 dakika dinlendikten sonra tekrar saunayı kullanın. Aynı gün içinde 3'ten fazla seans yapmayın. Bu bilgileri unutmadığınız güzel bir sauna keyfi dileriz.